Merhaba değerli izleyiciler, Kanal altmış sekiz Televizyonu Haber Merkezimiz tarafından hazırlanan haber bülteni ile karşınızdayız. Aksaray'da Orman Haftası etkinlikleri çerçevesinde Cumhuriyet Başsavcılığı öncülüğünde polisler, avukatlar ve cezaevi personeli tarafından kurulan Adalet Ormanı'nda yedi bin beş yüz fidan toprakla buluşturuldu. Aksaray'da Orman Haftası etkinlikleri çerçevesinde Cumhuriyet Başsavcılığı öncülüğünde polisler, avukatlar ve cezaevi personeli tarafından kurulan Adalet Ormanı'nda yedi bin beş yüz fidan toprakla buluşturuldu. Orman Haftası nedeniyle Orman İşletme Müdürlüğü ve Cumhuriyet Başsavcılığı işbirliğinde kurulan Adalet Ormanı'nın Zafer Mahallesi'nde bulunan dağlık arazisindeki yeşil alanda Yeşil Doğa Derneği ve Tema Vakfı gönüllüleri tarafından yedi bin beş yüz fidan dikildi. Gelecek nesillere nefes olmak adına düzenlenen fidan dikim etkinliğinde Vali Hamza Aydoğdu ve Cumhuriyet Başsavcısı Adem Aydemir kendi isimlerinin yazılı olduğu fidanları dikerek ilk can sularını döktü. Daha sonra Şehit Önder Güzel Polis Eğitim Merkezi'nde eğitim gören öğrenci polislerle fidan diken Vali Aydoğdu ve Başsavcı Aydemir, avukat ve cezaevi personeliyle hatıra fidanlarını toprakla buluşturdu.
Peki, hayırlı uğurlu olsun.
Evet, hoş geldiniz. Sayın Valimin, değerli il protokolümüzün katılımıyla kıymetli meslektaşlarımızın, avukatlar, Cumhuriyet Savcıları, hakimlerimiz, adliye personellerimiz, cezaevi personellerimiz bugün burada Adalet Ormanı'nın açılışını yapıyor, yapıyoruz ve yaptık.
İnşallah hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Yeşil Aksaray için, o eskiden hep dillendirilen, söylenen Yeşil Aksaray için biz adım atıyoruz. Burayı kalıcı hale getirmek için emek vereceğiz. Sadece dikip buradan ayrılmakla kalmayacağız. Bakımlarını yapacağız. Üzerine emek vermeyi düşünüyoruz. Bu anlamda Yeşil Doğa Derneğimize de çok teşekkür etmek istiyorum. Huzurlarınızda Sayın Valime katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Tüm birim amirlerimize teşekkür ediyorum. Arzumuz tabiatla iç içe, gelecek nesillere armağan edeceğimiz bir orman bırakmak. Bugün belki bir fidan ama ona emek vererek onu büyütüp ağaç haline getirmek istiyoruz. Daha nefes alınabilir, daha yaşanası bir dünya olsun istiyoruz. Bizim için değerli iki kavramla buluştuk bugün. Adalet ormanı. Adalet bizim için çok kıymetli. Orman, tabiat çok kıymetli. Bugün ikisini bir arada vücut bulmasının mutluluğunu yaşıyoruz. Çok teşekkür ediyorum katılmanızdan dolayı. Saygılar sunuyorum. Oldu oldu, merak etmeyin. Sizin enerjiniz yeter buraya ya.
Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, mahalle muhtarlarıyla bir araya gelerek belediye projelerini gezdi. iki bin yirmi iki yılı yatırım planları hakkında istişarede bulunan Belediye Başkanı Dinçer, muhtarlardan gelen talepleri dinleyerek çözüm üretti. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, mahalle muhtarlarıyla bir araya gelerek belediye projelerini gezdi. iki bin yirmi iki yatırım planları hakkında istişarede bulunan Belediye Başkanı Dinçer, muhtarlardan gelen talepleri dinleyerek çözüm üretti. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, belediyeye ait Piramit Kafe sosyal tesislerinde düzenlenen muhtar buluşmalarında mahalle muhtarlarıyla bir araya geldi. Başkan Dinçer, şehirde sürdürülen projeler hakkında fikir alışverişinde bulundu. Başkan Dinçer, tamamlanıp Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne teslim edilen Sevgi Evleri projesini ve çalışmaların hala devam ettiği Kalanlar Millet Bahçesi ve Bedir Muhtar Külliyesi'ni beraber gezdi. Yapılan yatırımları değerlendiren ve yapılacak hizmetlerle ilgili talepleri dinleyen Başkan Dinçer, muhtar buluşmalarına büyük önem verdiklerini vurgulayarak hizmetlerin şehrin her noktasına eşit ulaşmasına özen gösterdiklerini söyledi.
Başkan Dinçer, muhtarlara hitaben yaptığı konuşmasında, göreve geldiğimiz günden bu yana çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Muhtarlarımız bizlerin en büyük yardımcıları konumundadır. Sizler mahallelerinizdeki eksiklikleri, ihtiyaçları bize ilettiğiniz için fikir ve görüşlerinizi önemsiyoruz. Bizlerin ortak bir amacı var, birlikte Aksaray'a hizmet etmek. Muhtarlarımız aracılığı ile şehrimizi ortak akılla el ele yönetmeye devam edeceğiz şeklinde konuştu. Aksaray Belediyesi tarafından yürütülen proje sahalarına giderek muhtarların fikirlerini alan Başkan Dinçer, her daim muhtarlarla sağlıklı bir iletişim kurmayı amaçladıklarını söyledi. Başkan Dinçer, katılımlarından dolayı muhtarlara teşekkür etti. Toplantıda muhtarlar adına söz alan Muhtarlar Derneği Başkanı Fikret Dağ, Aksaray'a kazandırdığı hizmetlerden dolayı Başkan Dinçer'e teşekkür plaketini takdim etti. on bir ayın Sultanı Ramazan'a sayılı günler kala halkımızın dünden bugüne Ramazan hakkındaki görüşlerini aldık. on bir ayın Sultanı Ramazan'a sayılı günler kala halkımızın dünden bugüne Ramazan hakkındaki görüşlerini aldık. Eski Ramazanlara duyulan özlemin artmasının nedenlerini Aksaray halkıyla konuştuk. Vatandaşlar hayat pahalılığından dolayı bu Ramazan'ın buruk geçeceği kanaatinde. Covid on dokuz salgını sonrası insanların daha içe dönük minyatür bir yaşam sürmesi de kalabalık aile sofralarını aratacak gibi dedi.
Rahmet ve bereket ayı Ramazan kapımıza dayandı. Ramazan'a sayılı günler kala Aksaraylı vatandaşlarımızla eski ve yeni Ramazan'ın farklarını sorduk.
İsmim Mustafa Karaağaç.
Mustafa Bey, eski Ramazanlarla bugünkü Ramazanları kıyaslayacak olursak neler söylemek istersiniz?
Valla eski Ramazanlarda sevgi, saygı, hürmet, ayıp vardı, utanma vardı. Şimdiki Ramazanlarda ne gençlerin bir üstlerine ne üstlerinde gençlere sevgisi, saygısı, utanması kalmamış. Tek farkımız budur.
Peki eski kalabalık Ramazan sofralarıyla bugünkü sofralarımız sizce aynı olur mu?
E valla bunu işçi, emekçiye soracaksınız. Asgari ücretli çalışana soracaksınız. Eskiden ucuzdu, fiyatlar da ucuz. Şimdi fahiş fiyatlarla insanlar hani peynirin kilosu olmuş seksen lira, zeytin olmuş altmış lira, ee, hurma olmuş yüz yirmi lira. Ee, şu anda tahminim şöyle bir fiyat var, otuz lira diyorlar, pide olmuş on lira. Şimdi eski Ramazan'dan şimdiki Ramazan'ı bir de siz karşılaştırın.
Vallahi eski Ramazan yok. Eski Ramazan daha iyiydi. Ortam iyiydi, o eski Ramazan şeyler iyiydi, vatandaş iyiydi. Şu anda ortalık bozuk. Ramazan, eski Ramazan dost vardı, sevgi saygı vardı, yok.
Şimdi sevgi saygı yok. Ramazan da yok. Ama eskiden sevgi saygı vardı. Evlere gider, bayramlaşmaya giderdik, şeker alıverdik, çocuğa para harçlık verirdik ufak çocuklara. Ama şimdi o yok. Ne sevgi var ne saygı var. Koronavirüs de var, bir de insanlar çok değişti. Korona hastalıktan dolayı çok değişti. Birbirine yanaşamıyor, tokalaşamıyor. Bu yüzden biraz millet birbirinden uzak duruyor. Yani hastalık niyeti, hastalık yüzünden.
Eski Ramazanlar daha bir şeydi, böyle ağır diyelim. Eskiden mesela bizim çocukluğumuzda köy odaları vardı. Oraları tekrar büyükler orada toplanır, orada yemek yenilir. Bayramlaşmaya giderdik biz arkadaşlar, biz komşuyuz mesela, hep birlikte toplu toplu gezilirdi. Tabii iletişim böyle yoktu. Ama şimdi tabii o, o işler kalktı. Bu internet, televizyon, şu bu milleti evine bağladı. Bir de bu son zamanlarda bu çocuklar kaçırmalar, şunlar bunlar, o çocukların gezmesi falan şey yaptı, kalktı yani. Millet e, bırakmıyor çocuklarını şeye. E, o zaman tabii büyükler bir tarafta toplanır, herkes birbirine gider gelir. Böyle bir e, sıkı bir bağ vardı. Şimdi onlar kalktı. Herkes ferdileşti. E, şimdi böyle daha çok e, millet e, hısım akraba birbirlerine daha çok telefonla, internette kutluyorlar. Bir de şu var son zamanlarda, adam bayramı bahane edip tatile gidiyor. Tatil falan, yani bayramı falan unutuyor, Ramazan'ı falan unutuyor. Tatile gidiyor, orada tatilini yapıp tekrar geliyor. Yani o, o tür şeyler kalktı, bağlar kalktı yani. Yani öyle. E, büyükler tabii ki e, küçüklerini, yakınlarını, torunlarını, gelini, oğlu neyse gelip onlarla vakit geçirmek istiyor tabii ki. Ama bir de bakıyorsun ortalık boşalmış, kimse yok. O tatile gitmiş, öbürü bilmem ne yapmış, öbürü evinden çıkmıyor. Lütfen yani, yani gelip de şey yapmıyor. Böyle olunca tabii onun büyük bir moral bozukluğu oluyor yani onlarda. Halbuki gelip onların bir gönlünü al, almak gerekir yani. Biz de bir yaşlıyız tabii. Biz de, de aynı şeyi bir şey yapıyoruz yani. Onların gönlünü alınsa, varsa bir halini hatırına sorsa yine gideceğin yere git yani, yapacağın şeyi yap. Ama öyle değil. Daha şey tatil başlamadan bir gün önce yola çıkıyor. Gidiyor, tatil bittikten sonra geliyor. Böyle.
Ali Bey, eski Ramazanlarla bugünkü Ramazan arasında nasıl bir farklar var?
Farklar çoktur ya. Biz o zamanlar ekin işliyorduk, sap çekiyorduk, bundan sonra tarla sürüyorduk. Hepimiz bugün o zaman daha zordu. Ramazanlar daha zordu o zaman. Günler uzundu. Ondan sonra tutmaya biraz sıkıntı yaratıyordu. Kimimiz tutuyorduk, kimimiz tutmuyorduk. Ondan sonra öyle geçip gidiyordu. <laughs> Ya, e, başka diyeceğimiz yok.
Eski Ramazanlar daha güzeldi, zevk çocukluğumuzda. Yani her şeyin tadı vardı. Sahurları mesela e, şeyler gelirdi biz Davulcular gelirdi, mahalleleri gezerdi. Ondan sonra uyanamayanlar, biz köyde olduğumuz için uyanamayanlar tek tek ismiyle çağırırdı. Ondan sonra mesela eski şimdiki gibi şey değildi. Mesela iki ekmek alıyordum. O çok tatlı geliyordu yemek falan. Eski Ramazanlar böyle işte ayrı bir şey vardı. Camiye gidiyordun, namazını kılıyordun. Yani şimdiki Ramazan'da artık hiçbir şey yok. Hayat pahalılığından insan şey yapamıyor yani. Eskiden birlik beraberlik vardı. Beraber açardın sahurunu falan. Ondan sonra misafirlerin gelir. Şimdi, şimdi hayat şartlarına göre bu mümkün mü? Ha şimdi mesela biz yine o şeyler arkadaşlar arasında yürütüyoruz ama eskisi daha kapsamlıydı, daha fazlaydı ama şimdi belli sayılarda, belli sınırlı yapıyorsun her şeyi.
Ramazan öncesi pazarda son durum ne? Ramazan öncesi vatandaşlar son hazırlıklarını tamamlamak için pazarlara akın etti. Ramazan öncesi vatandaşlar son hazırlıklarını tamamlamak için pazarlara akın etti. Vatandaşların yüksek fiyatlardan ötürü alım gücünün düşmesi pazarlarda oldukça kendini gösterdi. Esnaflar ise bu durumu artan mazot fiyatlarına bağlarken bu durumun ellerinde olmayan nedenlerden kaynaklandığını belirterek vatandaşlara hayırlı ve bereketli Ramazan dileklerini iletti.
on bir ayın sultanı Ramazan'ın sayılı günler kala vatandaşlar pazara akın etmiş durumda. Bakalım fiyatlar pazara nasıl yansıdı?
Pazar fiyatları çok pahalı. Patatesin kilosu olmuş yedi lira, sekiz lira diyor. Soğan daha düne kadar, yani bir haftaya kadar daha bir buçuk lira falandı. Şimdi soğan beş lira olmuş, altı lira olmuş. Yazık ya. Bir marula yaklaşık sekiz dokuz bin lira para istiyor. Bu, bu ne yani? Elmanın fiyatı sekiz lira diyor. Elma kaç kuruş ya? Elmanın zarar şeyi ne? Dalda biten bir meyve bu ya. Gübresi yok, bir şey yok. Bugün şeker, şekerin tor- kilosu, şeker gübrenin kilosu on beş bin lira diyor. Ayıp ya. Değil mi? Böyle şey olmaz.
Vallahi fiyatları Mazda şeye bakarsan fiyatlar normal. Bence normal.
Peki bu fiyatlar sizce Ramazan ayında vatandaşları zorlar mı?
Zorlayacak tabii. Daha da kaldıracaklar ayağını.
Yani daha da mı artacağını düşünüyorsunuz?
Daha artacağını düşünüyorum ben. Bir kilo üzüm, kuru üzüm bak. Kaç lira? seksen lira kilosu. Hadi al da ye. Ama alıyor mecbur. Değil mi? Ama neden bu devletimizden değil? Kendimizden, kendimiz üretiyor. Devletimiz sarpar gelmiyor bir şey. Ne yapsın adam? Mazot kısıtlı.
Ee, akaryakıt kısıtlı. Hep bu akaryakıtla. Dövize bağlıyorlar. Dövizle hiç alakası yok. Akaryakıtla ilişkisi. Hepsi kadar, bu kadar diyeceğim.
Ramazan'da fiyatların yüksek olması bizi de etkiler. Esnafı da biraz da soğuklardan. Soğuklar misal biz patates soğan sektöründeyiz. Adana bu ayın sonuna çıkacak, ayın yirmi beşine çıkacak Adana patatesini soğuk aldı. Bu ne oldu? kırk beş gün geri attı. Fiyatlar biraz ondan arttı. Ama tepki çok alıyoruz. Yapacak bir şey yok. Soğukların etkisi.
Bir esnaf olarak sebzeyi meyveyi nasıl değerlendiriyorsun?
Sebzeyi meyveyi inşallah havalar sıcayınca, havalar sıcayınca kardeşim acık fiyatlarımız çeker. Biraz soğuklardan, biraz da ihracat mihracat, savaşın da büyük etkisi var haliyle. Şu savaş bir bitse de her şey düzelse.
Vatandaş pazara geldiğinde ne hissediyor? Alışverişini tam yapabiliyor mu?
Pazara geldiğinde tam yapamıyor. Söz gelimi misal hepimiz aileyiz. Sen hanımına iki yüz milyon veriyorsun. Birini alsa birini alamıyor. Haliyle bağlı. Bugün domates yirmi lira, patates altı lira, yedi lira, altı liraya satıyoruz. Soğan beş lira. Yani ister istemez alamıyor. Bir de mazot. Mazot bizim esnafın baş düşmanı mazot. Söz gelimi ben Eskil'e gidiyorum. Sattığım üç milyar. yedi yüz milyon mazuta veriyorum. Ha, mazot malımızın da ortağı, kerin ortağı değil. Bizim esnafın, esnafın, çiftçinin, herkesin boynunu büken bu pahalı olması mazot başta. Bu mazot böyle düzelmezse çok esnaf iflas ederiz. Gerçekten yani şimdi üç milyar satış yapıp yedi yüzünü sekiz yüze mazuta verirsen poşeti var bunun, işçisi var. Yani düşün yani. Yani mazot, ceylan, elektrik bunlar, bunlar bir düzelmesi lazım. Ha pahalı, biz de memnun değiliz. Bu patatesi ben beş liraya satsam bugün iki ton satarım. Ama altı lira dediğimi bir ton satıyorum. O da ne yapıyor? Poşetten çıkıyor. Şu poşet kırk lira oldu. Şeyler pahalı kardeşim. Başta bir mazot. Esnafın belini de büken, halka da esnafa, ha, esnafın belini büküp de halka yansıyan mazottandır. Bugün yirmi dört lira mazot. yüz milyona dört lira mazot ediyor. Ne giden? yirmi kilometre yol gider. Bizim arabalar beş kilometre gider. bir litre mazotla. yirmi kilometre yolla ben, benim evim belediye arsalarının öte yanında. Benim arabam bir pazara geliş gidiş dört litre yakıyor. yüz milyon gitti. Sabahına kontarı çektik. yüz iki yüz de yedik. yüz iki yüz de poşet. Ah, satışın beş yüzü gitti. Esnaf mağdur. Sebep mazot kardeşim.
Vallahi şok. Ramazan'da bu kadar millet ne yiyecek? Oruç tutmadan yesin daha iyi. Yani e, yemeden oruç tutsunlar daha iyi.
Peki bu fiyatlarla evinizin ihtiyacını tam olarak giderebileceğinizi düşünüyor musunuz?
Zor, çok zor. Allah olmayanlara versin. Hiçbir şey diyemiyorum. Gerçekten bir patatesin arkasına yetişilmiyorsa bu kadar insan ne yiyecek inan ki bilmiyorum.
Ee, öncelikle bütün vatandaşlarımızın Ramazan-ı Şerif'inin mübarek olmasını, bolluk, bereket, huzur ve mutluluk içerisinde geçmesini Yüce Allah'tan niyaz ederim. E, pazarlarımızda e, Ramazan ayı öncesi durum nasılsa şu anda da durumları pazarlarımızda aynen devam etmektedir. Adana bölgesinin soğuk alması nedeniyle bazı yeşillik ürünlerinde, e, bazı patates, soğan ürünlerinde, e, tere, roka, maydanoz bu ürünler soğuk alması hasebiyle bazı mallar bulunmamaktadır. Bazı mallar bulunmadığından dolayı fiyatlar yükselmektedir. E, bunun en kısa süre içerisinde ekimler devam ediyor. E, Ramazan ayının ortasına doğru bu e, sebze ve meyve fiyatlarının e, düşeceğini tahmin ediyoruz biz. E, diğer ürünlerimizde ise pazarlarımızda, bütün pazarlarımızda çeşitlerimiz var. E, Ramazan'a hazırlığımız devam ediyor. Bütün esnaflarımızın e, Ramazan ayı boyunca da e, daha taze e, sebze ve meyveler pazarlarımızda satılmaya devam edecektir. Yeter mi?
Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından son zamanlarda artış gösteren dolandırıcılık olaylarına dikkat çekmek ve mağduriyetleri azaltmak amacıyla kent meydanına, bankalara, sokaklara, iş yerlerine, otogarlara, hastanelere inanmayın temalı afişler asıldı. Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından son zamanlarda artış gösteren dolandırıcılık olaylarına dikkat çekmek ve mağduriyetleri azaltmak amacıyla kent meydanına, bankalara, sokaklara, iş yerlerine, otogara, hastanelere inanmayın temalı afiş asıldı. Bilgilendirme faaliyetleri kapsamında ilimizde bulunan okul öncesi ve ilköğretim kademesindeki öğrencilerimize basit güvenlik tedbirleri ile şehrimizde bulunan Kadın Aktivite Merkezi'nde kadın kursiyerlere genel güvenlik, dolandırıcılık ve hırsızlık konularında sunum yapılmış olup, öğrencilerimize boyama kitabı, kadın kursiyerlere ise çeşitli broşürler dağıtıldı. yirmi bir Mart Down Sendromlular Günü'nde Gerçek Dostlar Kromozom Saymaz isimli programa toplum destekli Polislik Şube Müdürlüğü personeli olarak katılım sağlanmış ve özel çocuklarımızla eğlenceli vakit geçirilmişti. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Ortaokul öğrencisi özel çocuğumuz Meryem Akbıyık sınıfında ziyaret edilerek çeşitli hediyeler verilerek birlikte güzel vakit geçirildi. Sırada hava durumu.
Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haber bülteninin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.